Nasıl olmuş Vedat?
Ya Zehra iki gündür beni eşekler gibi çalıştırıyorsun. Uyku yok, dinlenme yok. Hayır anasını satayım bir de elim eline değmedi daha ya.
Aynı çizgide olman hoşuma gidiyor Vedat. Böylece seni nasıl yöneteceğimi düşünmek zorunda kalmıyorum. Ama çok yakışıklısın Vedat. Biraz göbeğin var. Ama o göbek sana nasıl yakışıyor, nasıl yakışıyor.
Onu önceden bileydim ben ya. <laughs> Seni
Demek güç tabii. Ama kendine has bir karakterin var Vedo. Bunu da söylemeden edemeyeceğim yani.
Ya tamam Zehra bak çok düzenli olmasa da iyi kötü cinsel hayatı olan bir insandım ben. Sana kitlendim kitlenilir resmen ölüm orucuna girdim ben ya. Ben genç bir adamım Zehra. Hayatıma böyle devam edemem.
Böyle konuşman çok hoşuma gidiyor Vedat.
Hoşuma mı gidiyor dedin?
Ha, hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyorsun. Hoşuma gidiyorsun. Çok yakışıklısın. Saçların çok güzel. Kaslısın. Beni tahrik ediyorsun. Geceleri yatmadan önce sadece seni düşünüyorum Vedat.
Yalan söylüyorsun değil mi Zehra?
Evet. He ya. Ama belki de yalan söyleyemediğim için soruna evet cevabını vermişimdir. Ya da yalan söylüyorum derken aslında yalan söylüyorumdur. Kim bilir? Gücümü ben de yeni yeni keşfediyorum Vedat.
Zehra ben senin bu yalan söyleyebilen halinden acayip tırsıyorum ha.
Tırsma lan, tırsma. Gel bir omzuma dokun bir kerecik. Gel, gel, gel. Dokun, dokun. Oley! Buna da, buna da. Oley! Buna da. Oley! Üçlü yaptım yalan.
Neden Zehra? Neden bu işkence ya? Neden?
Gel benimle. Medeniyetin yüz karası bu demir yığınından kahkaha, gözyaşı ve eğlence çıkaracağız birlikte. Düş peşime Vedo.
Gözyaşı çıktı bile Zehra.
Ne diyorsun? Bak tip tip hareketler yapıp adamın sinirini bozma bak.
Lan bumu indir diyorum, indir.
Lan ne bu mu? Sesli sensin, indir şu kolunu.
Hey Allah'ım.
Yemedi mi diyorsun? Yemiyor mu diyorsun? Şu kolların ne işe yaradığını bir çözsen var ya, indireceğim bunları kafana.
Abi sen vinç kullanmayı biliyor musun?
Nereden bileyim? Buradan aşağı inmeyi gözün kesiyor mu diye önce onu sor.
Ya madem bilmiyorsun senin ne işin var vincin tepesinde ya?
Ya ben prensip olarak bilmiyorum demiyorum zaten. O kapıyı bir kere açsak çoluk çocuk az kaldık demek.
Ey Allah'ım ya.
Bunlar ne böyle yerde?
Onları koyduk öylece, bozuk.
Hepsi mi bozuk?
Arada bir cızırtı gelip gidiyor. Ecnebi radyosu gibi ne dediği anlaşılmıyor zaten.
Mahsur kalın bu kokusum kamyonu. Yarım saatten nasıl sökeyim? Niye gelmiyorsun Allah sizler? Tamam. Kimse var mı sizin gibi kim? Anasını avradını. Derste konuşmaya ya.
Çıkarın lan beni buradan. Çıkarın lan. Çıkarın lan.
Hakikaten hakkının hakkı hakkıya Hakkı Beyciğim. Siz geldikten sonra bütçemizde çok güzel bir rahatlama oldu. Sağ olun.
Şenol Bey, sen yirmi liranın Atatürk olmayan tarafında kim var bilir misin?
Ee, yo.
Ben bilirim. Mimar Kemalettin var. elli lirada Fatma Aliye Hanım. yüz lirada Hattat Buhurizade Mustafa Itri. iki yüz lirada da Yunus Emre var. Sen para işini bana sor. Sadece T L değil, Euro, dirhem, leva, dinar, rupi, riyal, yeni peso da vardı harcığımda.
Fakat bu kadarcık bütçeyle hangardaki o koskocaman seti kurabilecek miyiz?
Bir kunduza bu kadar çerçöple nehirde koskoca seti kurabilecek misin diye sorar mıydın Şenol Bey?
Beni çok heyecanlandırıyorsun Hakkı Bey. Vallahi elimizdeki şu parayla neler yapabiliyoruz. Amerikalılar görsün de utansınlar. Nasıl ki sudan karaya ilk ayak basan o kurbağa, o ilk vırraklama sesinin dünyadaki bütün lisanlara ve hatta edebiyata doğru gelişebileceğini, evrimleşebileceğini düşünemediyse, Lidyalılar da icatlarının sanata, savaşa, mutluluğa ve ölüme dönüşebildiğini düşünememişlerdi.
Bu vıraklama evrilme örneği bir yerde gözüme çarptı sanki. Ne kıt diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Hakkı Beyciğim, sayende paranın ne olduğunu anlamaya başladım. Para aslında bir çamur parçası. Kimin eline geçerse onun verdiği şekli alan bir kil.
Bu kadar felsefe yeter. Biraz da işimize gücümüze bakalım. Kanallara göndereceğim sunum dosyalarını bizzat kendim hazırladım. Myself. Çoluğa çocuğa teslim etmedim. No child. Set ekibini kendi eski ekibimden kurdum. Old man. Başına da çok güvendiğim birini getirdim. Herself.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar